Evet, gerek bacaklarındaki dolaşım problemi olan kişiler olsun veyahut da varisleri olsun veyahut da ağırlık sebebiyle, kilo fazlası sebebiyle bacaklarında ödemi gelişen kişiler olsun veya kronik hastalıkları olan romatoid artrit, ankilozan spondilit veyahut da buna benzer bir kısım kronik dejeneratif problemlerde de bacaklarda lenfatik drenajda veyahut da dolaşımsal venöz drenajında problemler yaşanmaktadır. İşte bu durumda o kişinin bacağında göllenmeler başlar. Yani aşağı yer çekimi sebebiyle giden kan, dolaşım, venöz sistemi vasıtasıyla geriye tırmanmakta zorluk çeker veyahut da lenfatik sistemde problem yaşanır. O zaman bu kişilerin bacaklarında ödemler gelişir. Veyahut da işte varis şeklindeki görüntüleri veyahut da oluşumları ortaya çıkar. Bu kişilerin bu durumdan kurtulmaları aciliyet arz etmektedir. Çünkü eğer bunu kurtarmaz, bu duruma birkaç yıl devam ederlerse orada damarlarda pıhtılar, bu pıhtıların bir kısım sorunlara sebebiyet vermesi mevzu bahistir. Onun için de şimdi tarif edeceğim egzersiz aslında alt tarafın, alt sistemin yani bacaklardaki dolaşımın rahatlamasına ve bir nevi oradaki atılımın gerçekleşmesine yardımcı olur. Onun için de kişi ayaklarını omuz hizasına koyacaktır ve bu şekilde her iki duvarın, bu şekilde duvarın kenarında ne yapacaktır? Parmak uçlarına kalkacak. O pozisyonda bir an, bir saniye, iki saniye bekledikten sonra aşağı inecektir. Ve aşağı inerken de topukları yere temas etmeden tekrar kalkacaktır. Bu şekilde 10-15 tekrarla kalkacak, inecek, kalkacak, inecek ve bunu mümkünse de 2 dakikalık bir egzersiz şeklinde devam ettirecektir. Bunu yaptığında hem baldır bölgesindeki gastrocnemius kaslarında sıkışma, ağrı veyahut da yanma hissedebilir. Bu güzel ve doğru bir durumdur. Bu durumda kaslarımızın sıkılaşmasıyla, fasyalarımızın sıkılaşmasıyla birlikte bacaklarımızda aralarından geçen dolaşım da vazokonstrüksiyon dediğimiz damarlar da sıkışarak da ne yapacaktır? O zaman yukarıya doğru tırmanma kabiliyetlerini kazanacaklardır. Bu durumda kişi aslında bacaklardaki dolaşımının atılması için bir nevi bacaklarına pompalama eylemi veyahut da işlemi yapmış olacaktır. Onun için lütfen bu egzersizinizi hele özellikle gün boyu ayak üstünde vakit geçiren kişiler günün sonunda mutlaka bu davranışını gerçekleştirsinler. Hatta günün sonunu beklemeden ofislerinde, iş yerlerinde gün içerisinde de 1 dakika, 2 dakika bu duruma vakit ayıraraktan ne yapsınlar? Bacaklarını dinlendirerek bacağındaki ödemin veyahut da alevlenmiş olan o bacaklarının rahatlamasına yardımcı olsunlar.